Mitokondri normalde besinlerin içindeki oksijenden enerji üretir veya açığa çıkarır. Ancak eğer mitokondri ile neredeyse tamı tamına aynı şekilde çalışan ancak mitokondrinin aksine besinlerin içindeki oksijenden değil hidrojenden enerji üreten bir maket, makine yapılırsa ve bu yakıt piline bağlanırsa yakıt pili bunu evlerimizde de kullanabileceğimiz ve yenilenebilir enerjiye çevirerek enerjiyi çevremizi daha az kirleterek üretmiş veya kullanmış oluruz. Aşağıdaki resimde gördüğünüz üzere burada bir mitokondri maketi var. Ancak bu mitokondri maketi yukarıdaki resimdeki gibi oksijenden enerjiye çevirmiyor, hidrojenden enerjiye çeviriyor. Ve buradaki bağlantı borusu, borusuyla enerjileri alıp yakıt piline ulaştırıyor. Buradaki yakıt pili ise bu enerjileri yenilenebilir enerjiye, evlerimizde kullanabileceğimiz enerjiye çevirerek bu evdeki ışıkların yanmasını ve diğer enerji kullanarak yapılan aktivitelerin yapılmasını sağlanıyor. Not: Evin bacasından duman çıkmamasının nedeni hidrojen enerjisinin çevreyi kirletmemesidir.